Gençler merhaba. Geldik modern fizik ünitesinin son konusuna, yani madde dalgaları konusuna. Diğer ismiyle de Broglie dalga boyuna. Aslında bunu modern fiziğin başında orbital kavramını anlatabilmek için, bu olasılık ihtimal kavramlarını anlatabilmek için buna az buçuk değinmiştim. De Broglie dalga boyu ne demektir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Deneyle, simülasyonla konuşmuştuk. Burada yine benzer şeyleri konuşacağız. Biraz daha detaya ineceğiz ve modern fizik ünitesini bitireceğiz. Şimdi biz modern fizik ünitesinde Compton saçılması öğrendik, fotoelektrik olayı öğrendik ve bu iki deneyde ışığın tanecik olduğunu ispatlıyordu. Önceki ünitelerimizde çift yarık deneyi öğrendik, ışığın dalga olduğunu gördük. Maxwell ortaya çıktı, elektromanyetik teoriyi ortaya attı. Dedi ki ışık elektromanyetik bir dalgadır. Dolayısıyla ışık nedir dediğimizde verdiğimiz cevap ışık her ikisidir oldu. Işık hem dalgadır hem taneciktir. Sen hangi özelliğini ölçmek istiyorsan sana o özelliğini gösterir. Çift yarık deneyi yaparsın, dalgadır dersin. Fotoelektrik olaya bakarsın, ışık taneciktir dersin. Klasik fizik penceresinden baktığımızda bazı şeyler bütünüyle dalga ya da parçacık olarak görülür ama kuantum fiziğinde böyle bir ayrım kesin çizgilerle yapılamaz. Kuantum fiziğine göre gerçekten de ışık hem dalgadır hem taneciktir. İnsanlar bunu yine içine sindiremediler. Hala sindiremiyorlar. Bunu hayal edemezsiniz demiştim. Matematiksel denklemler çalışan matematiksel denklemlerin sonucudur. Hayal edemiyoruz ama deney sonuçları bunun böyle olduğunu ispatlıyor. Bütün bu olaylardan sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte Louis de Broglie daha da saçma bir şey söylüyor. Diyor ki bu ışığa atfettiğimiz dalga parçacık ikililiği, her iki özelliğe de sahip olma özelliği niye sadece ışığa özgü olsun? Niye sadece foton özgü olsun? Bu bir elektron için de yazılabilir diyor. Fotondaki denklemi bir yazalım. Einstein'a göre ışığı bir tanecik olarak düşünmeliyiz. Bir tane fotonun enerjisi H çarpı frekanstır. Yine Einstein'ın özel görelilik denklemlerinden gelen, artık çıkartmayacağım. Önceki derslerde bolca konuştuk. Fotonun enerjisi eşittir fotonun momentumu çarpı ışık hızıdır. Her iki ifade de fotonun enerjisini ifade etmektedir. Dolayısıyla bunları birbirine eşitleyebilirim. Yani H çarpı frekans, momentum çarpı ışık hızı. Şimdi işin içerisine dalga boyunu sokacağız. Bu foton denkleminin H C bölü lambda olarak da yazılabildiğini hem Compton'da hem fotoelektrik olayda çokça konuştuk. Dolayısıyla bunu o versiyonuyla yazıyorum. H C bölü lambda P çarpı C'dir. Bu C'ler birbirini götürür. Lambdayı çekerim. Dalga boyu eşittir Planck sabiti bölü momentumdur. İşte bu denklem momentumu olabilen fotonun aynı zamanda dalga boyu özelliği gösterdiğini de bana söyler. Yani aynı denklemde hem tanecik özelliğini görebiliyorsun hem de dalga boyu özelliğini görebiliyorsun. Momentumun artıyorsa dalga boyun azalıyor ya da tam tersi. İşte de Broglie diyor ki ben buradaki P yerine M V yazacağım ve aynı denklemi bir elektron içinde düşüneceğim diyor. Kütlesi olan bir parçacık içinde bir dalga özelliği vardır diyeceğim diyor. E hocam zaten bu P öyle açılmıyor mu? Tamam, bu foton için yazıldı. Momentum M V demek. Ben bunu M çarpı C olarak düşünüyordum. Hayır, sakın böyle düşünme. Kütlesi olan hiçbir şey ışık hızıyla gidemez. Bu bir evren yasasıdır. Dolayısıyla buradaki P M C olarak açılamaz. Çünkü öyle açarsan dersin ki aa hocam fotonun momentumu var. Momentum bizi öğrenmiştik. Çarpışmalarda M V'ydi. M çarpı e, hız yerine de ışık hızı yazarım. Çünkü fotondan bahsediyoruz. Böyle yazdığın zaman fotonun kütlesinin sıfır olduğunu biliyoruz. E, o zaman momentum sıfır gelir. Ama değil. Fotonun momentumu var. Dolayısıyla böyle yazamazsın. Işığın momentumu var çünkü enerjisi var. Modern fizik momentum dediğimiz şeyin illa M V olarak düşünülmesi gerekmediğini bize öğretti. Kütlesiz parçacıkların, mesela fotonun enerjisi varsa momentumu var, momentumu varsa enerjisi var. Yani sen buraya M C yazamıyordun. Ama de Broglie diyor ki ben bunu M V olarak yazarım. Buradaki V elektronun hızıdır. Buradaki M elektronun kütlesidir. Dolayısıyla momentumu olan bir elektronun bir dalga boyu vardır. Yani onun bir dalga özelliği vardır. Şimdi bilim insanları ışığın ikili durumunu yeni hazmetmişken bu ortalığı iyice karıştırdı. Saçmaladığını düşündüler. Kimse inanmadı. Hatta bu bir doktora tezi. Doktor ünvanını vermiyorlardı de Broglie'ye. Bu tezi Einstein'a gönderiyorlar. Einstein tezi okuyor. O kadar da saçma olmayabileceğini söylüyor. Bundan üç yıl sonra bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bunu test etmek için Davisson ve Germer bir deney yapıyorlar. Gerçekten elektron bir dalga özelliği gösterir mi göstermez mi diye bir deney tasarlıyorlar. Modern atom teorisinde izlettiğim bir animasyon vardı, ona tekrar bakalım. Burada her ne kadar su ortamı varmış gibi gözükse de sen bu deneyi ışın çift yarıktaki girişimi deneyi olarak düşün. Buradan dalgalar geliyorlar, kırınıma uğruyorlar, eğriselleşiyorlar, üst üste biniyorlar, tepeler çukurlar karşılaşıyor ve perdede aydınlık karanlık saçaklar oluşturuyorlar. Karanlık saçak dediğimiz şey ışığın birbirini söndürdüğü yerler. Mesela tepeyle çukurun karşılaştığı yerler. Aydınlık saçaklarda tepeyle tepenin ya da çukurla çukurun karşılaşarak birbirini güçlendirdiği yerler. Dalga girişimi konusunu hatırlarsan, çift yarıkta girişimi hatırlarsan bu olayları konuşmuştuk. Böyle bir desen kesinlikle oradaki fiziksel şeyin dalga olduğunu ispatlıyor. Işıksa ışık, suysa su. Bu bildiğimiz Young deneyi zaten. Aynı deneyi elektronlarla yapıyorlar. Ama uyarıyorum, bu bir modelleme, benzetme. Yani böyle çift yarık var, elektronları oradan gönderiyoruz gibi bir şey yok. Çünkü çift yarıkta girişimi hatırlarsan bu yarıkların çok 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 küçük olması gerekiyordu. Işığın dalga boyundan da küçük olması gerekiyordu ki o ışık dalgaları kırınıma uğrasınlar, eğriselleşsinler, sonra üst üste binsinler. Dümdüz giderlerse bunlar birbirleriyle karşılaşmıyorlardı, direkt perdeye düşüyorlardı. O yüzden kırınım olması lazım. Her yöne yayılmaları lazım. Her yöne yayıldıkları için de iç içe geçmeleri lazım. Önce kırınım, sonra giriş. O yüzden ışıkla deneyi yaparken ışın dalga boyu çok küçük olduğu için bu çift yarık dediğimiz şey jiletlerle yapılıyordu. Birbirine çok yakın iki tane jilet kesiği aslında bunlar. Dolayısıyla aynı deneyi elektronla yapıyorsan elektronun bahsedeceğimiz dalga boyu çok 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 daha küçük olduğu için kırınım etkisinin olabilmesi için buradaki yarık dediğimiz şeyi jilet de kurtarmaz. İki atom arasındaki mesafeye gönderiyorlar elektronları. Yanlış bilmiyorsam grafit malzemesine gönderiyorlar. Grafitin karbon atomlarından oluştuğunu biliyoruz. Bir kristal yapıya sahip olduğunu biliyoruz. Yani şöyle karbon atomlarını düşün. Böyle bir kristal yapı var. Elektron dediğimiz parçacığı bunların arasından geçirmeye çalışıyorlar. İşte elektronun bir dalga boyu özelliği varsa bu çok çok küçük çıkıyor ama şu iki atom arasındaki mesafeden büyük oluyor. Dolayısıyla gerçekten böyle bir şey varsa burada kırınım oluyor, burada kırınım oluyor ve bunlar üst üste binip bir girişim deseni oluşturabiliyorlar. Deneyin orijinali bu. Biz burada modelleme izliyoruz. Şimdi elektron tanecikse misketler gibi düşün. Elektronları gönderirsin, bir kısmı soldaki yarıktan geçer, bir kısmı sağdaki yarıktan geçer ve buradaki ekrana düşer. Ekranda düştüğü iki tane bölge görürüz. Elektronları gönderiyoruz. Dolayısıyla olmasını beklediğimiz şey iki tane elektron düşmüş bölgedir. Fakat Davisson ve Germer bu deneyi yaptığında ne görüyorlar? İki tane elektron düşen bölge değil. Elektronun düştüğü bölge, düşmediği bölge. Düştüğü bölge, düşmediği bölge. Yani bir girişim deseni görüyorlar. Aynı ışığın aydınlık karanlık saçakları gibi. Şuraya düşmüş, buraya düşmemiş. Buraya düşmüş, buraya düşmemiş. Buraya düşmüş, buraya düşmemiş. Bu ancak ve ancak gerçekten de de Broglie'nin dediği gibi elektronun bir dalga özelliğinin olmasıyla açıklanabilir bir şeydir. Elektron dediğimiz şey tanecik olsaydı sadece iki yere düşerdi ama bir sürü yere düştüğünü görüyoruz. Şimdi bu animasyon bize elektronun dalga özelliği olduğunu gösteriyor.
Buraya kadar ÖSYM'nin istediği şeyi halletmiş olduk. Buradan sonra ufak bir şey daha göstereceğim. Oldukça ilginç bir şey olduğu için meraklısına göstereceğim. Fizikçiler şöyle düşünüyorlar. Bu o kadar saçma bir şey ki başka açıklamalar getirmeye çalışıyorlar. Biz elektronları böyle boca ettik. Belki bunlar öyle bir denk geldiler ki birbirlerine çarptılar, ittiler. Gerçekten de yüzde sıfır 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 nokta birlik ihtimal gerçekleşti ve öyle bir desen oluştu. Tek tek gönderelim diyorlar. Bu elektron tabancasından elektronları tek tek gönderiyorlar. Tek tek gönderdiklerinde de aynı şeyi görüyorlar. Bazı yerlere düşüyorlar, bazı yerlere düşmüyorlar. Yani yine girişim deseni oluyor. Şimdi tek tek gönderdiğinde bunun oluşması oldukça saçma bir şey. Bir tane elektron gönderiyorsun. İki tane yarıktan geçip girişim yapıyorsa bu adam kiminle girişim yapıyor? İkinci bir elektron yok ki. Sanki ikiye bölünüp kendisiyle girişim yapıyormuş gibi aklımızın hayalimizin almayacağı saçma sapan bir sonuca ulaşıyoruz. Matematik öyle olması gerektiğini söylüyor. Deney sonuçları öyle olmasını gerektiğini söylüyor. Ama bizim aklımız bunu bir türlü almıyor. E boşuna demiyoruz kuantum mekaniğini kimse anlayamıyor diye. Şimdi daha da tuhaf bir şey söyleyeceğim. Fizikçiler diyor ki bu yarıkların önünde ne olup bitiyor biz bakacağız. Oraya bir ölçü aleti koyuyorlar. Tabiri caizse oraya böyle yakından bakıyorlar. Yani o tek elektron kendi başına giderken o çift yarıktan nasıl geçiyor, kendi kendine girişim deseni oluşturuyor. Gözlemci koyduklarında, yani oraya bir ölçü aleti koyduklarında, elektronların nasıl geçtiğine baktıklarında ne oluyor sence? En başta olmasını beklediğimiz şey oluyor. Yani gerçekten elektron tanecik gibi davranıyor ve ekranda iki yere düşüyor. Bir sağ tarafa düşüyor, bir sol tarafa düşüyor. Gözlemciyi kaldırdığımızda yine desen oluşuyor. İşte bu elektronların tuhaf davranışını gösteren bir görsel var burada. Baktığımız zaman parçacık gibi davranıyor, bakmadığımız zaman dalga gibi davranıyor. Bu gözlemci etkisi müfredatımızda yok. Meraklısını anlattım. İlgini çekebileceğini düşündüğüm için anlattım. Bu Davisson ve Germer deneyinin gerçek versiyonunu da izleyelim animasyonun haricinde. Burada bir elektron tabancamız var. Şurada elektronları kopartacağız, hızlandıracağız. Şurada grafit bir malzememiz var. Bu grafit malzemeden geçireceğiz elektronları ve kırınıma uğrayacaklar. Karbon atomlarının arasından, o kristal yapının arasından geçmeye çalışacaklar. İşte o kristal yapıyı anlatan bir modelleme var burada. Bunu da elektron olarak düşünürsen, elektron bir tanecikse aslında burada bir sürü boşluk var. Bu tüpte, birazdan izleyeceğimiz tüpte böyle küçük küçük bir sürü nokta görmeliyiz. Çünkü binlerce elektron bu boşluklardan geçmeye çalışıyor. Ama biz ne göreceğiz? Bir girişim deseni göreceğiz. Sistemi çalıştıracak, elektronları hızlandıracak, o kristal yapının arasından, o küçük boşluklardan geçirecek. Ortamı karartırsa bu deseni daha net göreceğiz. İşte bu desen elektronların düştüğü yeri gösteriyor. Elektron tanecik olsaydı bir sürü nokta görürdüm burada. Ama ne görüyorsun? Bir girişim deseni görüyorsun. Buraya düşmüş, şuraya düşmemiş. Buraya düşmüş, buraya düşmemiş. Aydınlık karanlık saçaklar gibi. Elektron dalga özelliği gösteriyor. Modern atom teorisi dersinde de söylemiştim. De Broglie'nin bu elektron dalga özelliği gösterir açıklaması Bohr'un açıklayamadığı bir şeyi açıklayabilmemizi sağlıyor. Bohr kararlı yörüngeler vardır diyordu değil mi? O kararlı yörüngelerde elektronlar ışıma yapmadan çembersel hareket yaparlardı. Fakat bu problemi çözmüyordu. Maxwell'e göre yüklü tanecikler ivmeli hareket ederse ışıma yapmalı. E, elektron ışıma yaparsa da enerji kaybeder ve çekirdeğe düşer. Çünkü çekirdek pozitif olduğu için negatif elektronu çekmektedir. Ama düşmüyor. Elektron çekirdeğe yapışmıyor.
E Bohr diyor ki kararlı yörünge diye bir şey var, orada ışıma yapmıyoruz. Ama aynı zamanda çembersel hareket yaptığını iddia ediyor. Bunu açıklayamıyor Bohr. İşte bunu de Broglie açıkladı şu an. Elektron dediğin şeyi parçacık olarak hayal etme. Güneşin etrafında dönen gezegenler gibi düşünme. Elektron dediğin şey bir dalgadır. Ve çekirdeğin etrafında elektron tam olarak bu şekil gibi davranmaktadır. Elektron bir üst yörüngeye uyarıldığında böyle olmaktadır. Bir üst yörüngeye uyarıldığında böyle olmaktadır. Dolayısıyla bir çembersel hareket yok. İvmeli hareket diye bir şey yok. O yüzden ışıma diye bir şey yok. Şimdi o zaman biz elektron dalgası dendiğinde biz ne düşüneceğiz? Bir tane parçacık düşüneceğiz. Böyle dalga rotası izliyormuş gibi mi düşüneceğiz? Tabii ki böyle bir şey düşünmeyeceğiz. Elektron dalgası böyle bir şey değil. Elektron dalgası somut fiziksel bir şey de değil. Ses dalgası dediğinde fiziksel bir şey. Bir titreşim var. Elektromanyetik dalga dediğinde bir elektrik alan titreşimi var, manyetik alan titreşimi var. Yay dalgası dediğinde bir titreşim var, fiziksel bir şey. Modern atom teorisinde konuşmuştuk. Max Born diye bir bilim insanı çıkıyor. Bu elektron dalgası denilen şeyin tamamen matematiksel bir şey olduğunu, bir olasılık dalgası olduğunu söylüyor. Ne demek istiyorum? Şöyle bir bölge hayal edelim. Bir kutu gibi düşün. Bunun içerisinde tam ortada olduğunu düşündüğüm bir elektron var. Şöyle bir doğrultu üzerinde olduğunu hayal ediyorum. Burası sıfır konumu, burası x konumu. Şimdi siz elektronun tam olarak nerede olduğunu anlayamazsınız. Heisenberg belirsizlik ilkesi. Böyle bir grafik çizerseniz olasılık konum grafiği. Bu parçacık bu doğru üzerinde bir yerde. Çok yüksek ihtimalle ortalarda bir yerde. Dolayısıyla bu dağılımı çizersen böyle dalgaya benzeyen bir şekil çizersin. Sıfır konumunda olma olasılığı çok düşük. X konumunda olma olasılığı çok düşük. X bölü iki konumunda olma olasılığı çok yüksek. Burada olabilir mi? Olabilir. Burada olabilir mi? Olabilir. Burada olabilir mi? Olabilir. Ama bunların hepsini belirleyen şey nedir? İşte bu olasılık dalgasıdır. Veya animasyonda izlediğimiz elektronun düştüğü yerler, düşmediği yerler, düştüğü yerler, düşmediği yerler. Onu tekrar modelleyelim. Perdede böyle bir şey gördük. İşte bunun da grafiğini çizersek, olasılık konum grafiğini çizersek, elektron dalgası dediğim şey tamamen burada çizdiğim gibi bir olasılık dalgasıdır. Yüksek ihtimalle buraya düştü. Buraya düşmedi. İhtimal, olasılık sıfıra iniyor. Buraya düştük, buraya düşmedik. Buraya düştük, buraya düşmedik. Bahsedilen dalga matematiksel bir olasılık dalgasıdır. Bu dalga bize elektronun nerede bulunabileceğini söyler. Zaten Schrödinger de de Broglie'nin bu fikrinden yola çıkıyor. Schrödinger dalga denklemini yazıyor ve şu an modern atom teorisinde kullandığımız orbital kavramını ortaya atıyor. Orbital kavramı elektronların yüksek ihtimalle bulunabildiği bölgeler. Schrödinger bunları nasıl yazabildi? Elektronu bir dalga olarak kabul etti. Bir olasılık dalgası olarak kabul etti. Ona göre hesaplamalarını yaptı ve denklemi şu an çok sağlam çalışıyor. Bütün periyodik tabloyu açıklayabiliyor. Klasik I Q örneğimizde verelim. İnsan sayısı o insanların I Q'su grafiği. Bütün dünyayı düşündüğümüzde bir dağılım var. Bu dağılımı çizdiğimde aynı burada çizdiğim gibi bir dalga şekli çizeceğim. Bir dağılım eğrisi var. İnsanların çok büyük çoğunluğu ortalama I Q'ya sahiptir. Bu bölgededir. Azınlık yüksek I Q'ludur. Azınlık düşük I Q'ludur. Şimdi sen dünya üzerinden birini seçtiğinde çok yüksek ihtimalle bu bölgeden birini seçtin. Şimdi oradan seçtiğin insanın zekasıyla buradaki dalganın bir alakası var mı? Yok. Ama işte bu dağılım, bu dalga o insanın hangi konuma denk geldiğini bana söylüyor. Aynı buradaki olasılık dalgası elektronun yüksek ihtimalle nerede olduğunu söylemesi gibi. Şimdi hocam muhtemelen bu dalga özelliği sadece elektrona ait bir özellik değil. Aynen öyle. Kütlen var mı? Var. Hızın var mı? Var. O zaman senin dalga özelliğin vardır. E hocam o zaman niye biz günlük hayatta bu dalga özelliğini görmüyoruz? Niye insanların dalga boyu yok? İnsanların dalga boyu yok çünkü formülün içerisinde Planck sabiti var. Bir formülün içerisinde Planck sabiti varsa kuantum dünyasındasın demektir.
Yani atom altı seviyedesin. Burada anlatılan her şey atom altı dünyada görünürdür. Makro dünyada, bizim dünyamızda etkileri hissedilemez. Çünkü Planck sabiti on üzeri eksi otuz dört ile alakalı bir sayı. Oldukça küçük bir sayı. altı virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi otuz dört. Şimdi sen bunu insan için yazarsan kütlesine seksen yazdın. Ne bileyim hızına altı metre bölü saniye yazdın. Bu işlemin sonucu dalga boyunu yine on üzeri eksi otuz küsürlü bir şey yapıyor. Metrenin milyar çarpı milyar çarpı milyar çarpı on milyonda biri kadar küçük bir sayı. O kadar küçük bir sayı ki anlamsız bir sayı. Yok hükmünde yani. Dolayısıyla sen maddelerin dalga özelliğini günlük hayatta göremezsin. Madde dalgası dediğimiz şey atom altı seviyede hissedilir. Çünkü atom altı seviyede bir elektron için mesela buraya seksen kilogram yazmıyorsun. on üzeri eksi otuz bir kilogram yazıyorsun. Bunu yukarı attığın zaman on üzeri artı otuz bir oluyor. O da on üzeri eksi üç gibi bir sayı veriyor. E bu anlamlı bir sayıdır. Etkileri gözlemlenebilir bir sayıdır. Elektronun dalga özelliğinden bahsedebileceğin bir sayıdır. Planck sabiti on üzeri eksi otuz dört olmasaydı da atıyorum bir olsaydı. O zaman ne olurdu sana söyleyeyim. Planck sabiti bir. Sen seksen kilogramsın. bir metre bölü saniye ile yürüyorsun. Yani normal sahilde yürüyüş yapıyorsun. Lambda oldukça büyük bir sayı çıkar. Yani senin oldukça hissedilebilir bir dalga özelliğin var. bir bölü seksen metreden daha küçük bir aralıktan geçtiğinde girişime uğrarsın. Çift yarık deneyi gibi düşün. Şu an mesela önünde iki tane kapı var. Ya sağdan geçip bir yere gidersin ya soldan geçip bir yere gidersin. Tanecik özelliğin vardır yani. Ama Planck sabiti bir olsaydı şu sayısal değerlerle dalga boyun bir bölü seksen metre olurdu. Bundan daha küçük bir yerden geçmeye çalıştığında kırınım etkisi olurdu. Değil mi? Çift yarıkta dalga boyundan daha küçük olması gerekiyordu yarık genişliği ki eğriselleşme olsun. Bu eğriselleşsin, bu eğriselleşsin, üst üste binsinler, desen oluştursunlar. Bu kadar küçük bir aralıktan nasıl geçebileceğin de bir problem ama diyelim ki geçebildin. Önünde iki tane kapı var. bir bölü seksenden daha küçük aralığa sahipler. Gerçekten de kapılardan sonra buraya düşerdin, buraya düşmezdin. Buraya düşerdin, buraya düşmezdin. Saçma sapan bir durum oluşurdu. Neyse ki Planck sabitimiz bir değil on üzeri eksi otuz dört. Bu söylediğimiz şeyler de kuantum dünyasında atom altı seviyede geçerli. Günlük hayatta bu etkileri göremiyoruz ama biz bunu teknolojiye dönüştürüyoruz. Bak burası önemli. Günlük hayatla ilgili soru niye çıkmasın? Biz elektronun dalga özelliğini kullanarak elektron mikroskoplarını ürettik. Bu sıradan optik yasalarına göre ışıkla çalışan mikroskoplardan çok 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 daha yüksek çözünürlüklü. Dolayısıyla çok küçük cisimlerin daha net görüntülerini elde ediyoruz. Birazdan birkaç görüntü göstereceğim. Hatta belki daha önce gördün. İşte karıncanın yakından görünüşü, sivrisineğin yakından görünüşü diye korku filminden fırlamış görüntüler var. Onları göstermeyeceğim, merak etme. Kendin bu videodan sonra arayarak bulabilirsin. Niye elektron mikroskopları normal ışık mikroskoplarına göre daha yüksek çözünürlüklü? Çünkü elektronun bahsettiğimiz dalga boyu oldukça küçük. Fotonların ışığın da çok küçük ama elektronlarınki daha da küçük. Dalga boyunun küçük olması daha yüksek çözünürlük sağlıyor bize. Normal mikroskopta mercekler var. Merceklerden fotonlar geçiyorlar. Işınlar geçiyor. Oradaki malzemeye, bakmak istediğin malzemeye çarpıyor. Geri sekiyor. O ışık göze geliyor. Sen oradaki görüntüyü görmüş oluyorsun. Elektron mikroskoplarında elektron fırlatıyoruz. Merceklerden geçmiyorsun. Elektrik alanlar, manyetik alanlar var. Aynı mercek mantığında elektrik manyetik alanla elektronları yoğunlaştırıyorsun. Atıyorum karıncanın suratına gönderiyorsun. O elektronlar orada Kırınım, girişim gerçekleştiriyorlar, yansıyorlar. Biz onları topluyoruz ve görüntüye dönüştürüyoruz. Ve şöyle şeyler görüyoruz. Mesela şu an bir toplu iğneye geçirilmiş bir iplikçik görüyoruz. Elektron mikroskobuyla çekilmiş bir fotoğraf bu. İplik dediğimiz şeyin aslında neye benzediğini daha net görüyoruz. Şu an bir saça bakıyorsun. Elektron mikroskobu altında incelenmiş bir saç. Saçın dokusunun neye benzediğini görüyorsun. Şu an baktığın şeyi asla tahmin edemezsin. Bu bildiğin cırt cırt. İki tane yüzey var, birbirine yapışıp kalıyorlar. İşte nasıl yapışıp kaldıklarını, aslında küçük ipliksi yapılar olduğunu, diğer tarafta da kancamsı yapılar olduğunu, bunların birbirine girdiğini elektron mikroskobuyla çok net görebiliyoruz. Normal mikroskopla bu kadar yakına, bu kadar net bakamazsın. Kütlesi olan şeylerin de dalga özelliğini gösterdiğini anladıktan sonra soru çözebiliriz. K ve L maddelerine eşlik eden de Broglie dalga boyları birbirine eşittir. Bu maddelerin niceliklerinden hangileri kesinlikle birbirine eşittir? De Broglie dalga boyu demek lambda eşittir h bölü p demek. Aynı foton denklemi olarak yazdım. Fakat bunu de Broglie dalga boyu olarak tarif ediyorsam burayı M V olarak açabilirsin anlamına geliyor. Buraya kütle yazabilirsin anlamına geliyor. Şimdi bunların lambdaları eşitmiş. İki tane madde var. K maddesi, L maddesi. Bunların lambdaları eşit. Yani H bölü M V'leri eşit. Bunu M K V K eşittir M L V L olarak yazıyorum. E, H'lar götürdü. Dolayısıyla bu iki ifade birbirine eşit. Kütleleri kesinlikle birbirine eşit değildir. Yanlarında hız var. Atıyorum bunun kütlesi M'dir. Hızı iki V'dir. E bunun kütlesi iki M'dir. Öbürünün hızı V'dir. Hız büyüklükleri eşit olabilir mi? Hayır, kesinlikle diyemem. Bu verdiğim sayılar üzerinden olmayabileceğini görüyorum. Çizgisel momentumları ise kesinlikle birbirine eşittir. Çünkü bu ifadenin ta kendisi çizgisel momentumdur. Bunları ayrı ayrı bilemiyorum ama şuranın iki M V olduğunu görüyorum. E burası da iki M V. Dolayısıyla sorumuzun cevabı yalnız üç olmalıdır. Aşağıda bazı parçacıkların ve cisimlerin hareketleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre örneklerinden hangilerinde de Broglie dalga boyu artmıştır? De Broglie dalga boyu lambda eşittir H bölü M V'dir. Bak, konu anlaması zor. Elektron dalgası nasıl bir şey hayal etmesi zor. Ama soruları çok basit. Sana sorulabilecek bir şey yok. Her soruya şunu yazıp duracaksın. Başka bir şey yok. Ya bir de elektron mikroskobunu icat ettiğimizi bil. Elektronun dalga özelliği sayesinde yeterlidir. De Broglie dalga boyunun artmasını istiyorsan bu sabit sayı zaten. Bu artacaksa şuranın azalması gerekiyor. Yani momentum azalacak. Kütle azalabilir, hız azalabilir, ikisi de aynı anda azalabilir. Biri artarken öbürü daha büyük oranda azalıyor olabilir. Gerçi kütle değişmez genelde çünkü sabit bir cisimden bahsederiz. Dünyanın etrafındaki yörünge yarıçapı arttırılan bir uydu. Hocam siz bize demiştiniz ki makro dünyada bu dalga boyu o kadar küçüktür ki yok kabul edilebilir. Aynen öyle. Burada konuşacağımız şey aslında anlamsız bir değişiklik olacak ama sonuçta bir değişiklikten bahsediyoruz. O yüzden ben bu birinci öncülü ciddiye alarak cevap vereceğim. Kütle çekim bilmemiz lazım. Yörünge yarıçapı arttırılıyorsa ne oluyordu? Dünya var. Burada uydu var. Uydu yakından dönüyorsa hızlı dönüyordu. Uzaktan dönüyorsa yavaş dönüyordu. Bunların neden böyle olduğunu daha önce çokça konuştuk. Ama unuttuysan, hiçbir şey hatırlamıyorsan şu bilgi bile hayat kurtarır. Yakınsam dünya beni çok şiddetli çekiyor. Uzaksam yavaş çekiyor. Şiddetli çekiyorsa düşmediğime göre hızlı dönmeliyim. Yani şiddetli kaçmalıyım. Çünkü bu adam sürekli kaçmaya çalışıyor değil mi? Kütle çekim onu yörüngede tutuyor. E hızın olmazsa kütle çekim seni dünyaya doğru götürür. Burada şiddetli çektiği için hızlı olmalıyım. Burada az çektiği için o kadar da hızlı olmama gerek yok diye düşünebiliriz. E, yörünge yarıçapı arttırılıyorsa hızımız azalıyor demektir. Hızımız azalıyorsa momentumumuz azalıyor demektir. Momentumumuz azalıyorsa De Broglie dalga boyumuz artıyordur. Bu değişim ihmal edilebilir. Çok küçük de olsa arttığını kabul ettim ben birinci öncülde. Bohr atom teorisine göre uyarılan bir hidrojen atomun elektronu. Buradaki mantığın çok benzeri. Bu sefer çekirdek var. Kararlı yörüngede bulunan bir elektron var. Çembersel hareket yapıyor. Uyarıldığında, dışarıdan enerji aldığında ne oluyor? Üst seviyeye çıkıyor. Aynı buradaki uydu mantığında olduğu gibi bu arkadaş da yavaşlıyordu. N eşittir birde V hızıyla dolanıyorsa Bohr atom modeline göre N eşittir ikide V bölü iki hızıyla dolanır. Hızı azaldığı için dalga boyu artar diyebiliriz. Ve burada anlamlı bir şeyden bahsederiz. Çünkü elektrondan bahsediyoruz. Elektronun burada dalga boyu artacaktır. Üçüncü öncül aynı bir gibi ama yine de bu değişikliği konuşacağız. Yeşil ışık yanınca hızlanmaya başlayan araba. Lambda eşittir H bölü M V. Arabanın kütlesi sabit. Hızı artıyor. O zaman De Broglie dalga boyu azalacaktır. Üçüncü öncülü alamam. Sorumun cevabı yalnız ikidir. De Broglie dalga boyu, diğer ismiyle madde dalgaları bu kadardı. Modern fizik ünitesini bitirmiş oluyoruz. Compton ve De Broglie'yi içeren yedi soruluk bir testimiz olacak. Bu dersin sonuna bunları eklerim diyordum ama video çok uzun olmasın. Bunu ayrı bir ders yapalım. Diğer derste görüşürüz.